Evet. Evet, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısına birlikte sorularınız varsa sizlerle başlayalım. Buyurun. İsim ve kuruluş rica ederim.
Onur Atış, Demirören Haber Ajansı. Hocam öncelikle tebrik ederim. Enteresan bir sezon yaşıyoruz. İki rakibinizin kaybettiği haftada bugün kazandınız. Artı iki averaj var genel anlamda. Hocam baktığınızda hiç böyle bir tabloyla karşılaştınız mı ligde? Bir de takımınızın şampiyonluk şansını yüzde kaç olarak değerlendirirsiniz?
Vallahi bu tabloyla karşılaştım mı karşılaşmadım mı bilmiyorum. Birçok şampiyonluklar kazandık. Muhakkak ki hepsi birbirinden daha değerlidir ama mesele son maçta da kazansanız, 3 maç kala da kazansanız sonunda şampiyon olmak önemli. O yüzden bilmiyorum daha evvel böyle bir şey oldu mu olmadı mı ama vazgeçmeyen, inanan bir grubumuz vardı. Bu grup, ben ve arkadaşlarım ve de oyuncularım ve de çalışanlarımız, biz vazgeçmedik hiç. Allah da kalbimize göre verdi. İnşallah sonunu da iyi getireceğiz ama sonunda ne olur bilemem ama şu anki haliyle bütün Galatasaraylıların duasını, sevgisini, takdirini kazanmış bir Galatasaray olduğunu görüyorum. İnşallah sonlandırırız. Yüzde kaç diye bir şey bilmiyorum. Ali Sami Yen'de oynuyoruz. Önce kazanmamız lazım. Ama maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Yani iki golden önce kazanmamız lazım bir defa. Onun için elimizden geleni yapacağız. Çok şükür bugünlere. <clears throat> Dün, evvelsi gün, bir hafta önce, iki hafta önce, birkaç hafta önce söylenenler, yazılanlar, her şey herkesin aklında. Yapılanlar herkesin aklında, kimsenin unutması mümkün değil. Her şey ortadaydı zaten. Allah bize inşallah o günleri de gösterecek.
Başka soru var mı buradan? Karşılaşmaya akredite olan medya mensuplarından iki soru var hocam. Sabah gazetesinden Mehmet Özcan. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın adının olduğu yerde her zaman umut vardır sözüne Fatih Terim'in ekleyecek bir sözü var mı bu akşamdan sonra?
Allah rahmet eylesin. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın olduğu yerde tabii ki umut vardır. Fatih Terim'in de söyleyeceği şeyler vardır. O da biz kaybettiğimizde değil vazgeçtiğimizde yeniliriz cümlesinin en güzel örneğini yaşıyoruz bu sene. Vazgeçmeyeceğimizi, sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsekse kazansak da Mağlup olsak da galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Dolayısıyla Galatasaray vazgeçmez. Sonunda kaybeder, kazanır ama vazgeçmez. Söyleyeceğim cümle bu benim. Galatasaray'ın olduğu yerde elbette ki umut vardır. Galatasaray'dan konuşuyoruz bu. Yani bu Galatasaray. Dolayısıyla dediğiniz zaman bir düşünmeniz gerekir. Başka?
Diriliş Postası Kaya Temel, küme düşmüş takımın Amigo taraftarlarının maçı etkisi nedir? Sizce skor daha farklı olabilir miydi?
Bugün amigolarım vardı demek istiyor burada.
Evet, kalabalık tribünlerden bahsediyor herhalde.
Valla bizim gittiğimiz yerlerde tribünler hep kalabalık. Takım takım saymama gerek yok. Ama ne hikmetse Ali Sami Yen'de de yine taraftarlar kalabalık. Bunu anlamış değilim. Ama bu hafta inşallah neyse cezası, yani Ali Sami Yen'de geçen hafta hepimiz hatırlayalım. Bizden fazlaydı rakiplerimiz. Ama biz gittiğimiz yerde de bizden fazla. Bütün deplasmanlara bakın. Ama Ali Sami Yen'de biz yine rakipten azız. Ama Allah'a şükür devam ediyoruz. Edeceğiz de. Az da olsak yeteriz biz. Amigolar maça girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Demek ki çeşit çeşit amigolar var. Kimi gelip destek veriyor, kimi başka şey yapıyor takımları için. Ama onlarla şu anda herhangi bir şey diyecek halim yok. Takımını gelmiş destekliyor. Tebrik ederim. Küme düşse de demek ki kendine göre başka bir düşüncesi var. Artık ne olduğunu da hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ama onlarla da muhatap olacak halim yok tabii ki.
Teşekkürler. İyi akşamlar.